Kalkıp gidelim, araba da var.
Dört tane adam.
Görüşürüz hadi.
Kendinize iyi bakın hadi.
Hadi.
Dört tane adam sırayla uçaktan atlıyor.
Salak salak.
Adamlar ölüyor, sırada kırılıyor.
Aa, Trips.
Aa.
Bir şey diyeceğim, sen buna trip atıyorsun.
Kardeşim bana yüklenin de Berfin'e yüklenmeyin bak, ayıp ediyorsunuz.
Buna ne oluyor? Sana ne?
Gidelim ne demek amına koyayım ya?
Herkes birbirini tersliyor. Bu ne ya? Böyle arkadaşlık mı olur?
Enes bana bak. Siktir kumur güzel.
Ne bakıyorsun? Hadi git lan evine.
Oğlum valla ben de şimdi gideceğim kumburgaz.
O güzel he.
Git. Yol orada.
Sen kalk lan masadan.
Vallahi güzel.
Ben kalkmam, kardeşim kalkmadı sırada.
Kardeşin de kalksın, sen de kalk.
Kalk oğlum hadi.
Hesabı ödeyeyim öyle kalk.
Gerek yok, ben öderim, hadi bak dalgana.
Vay be.
Ya bunlar da bunu arıyormuş.
Yayın aç.
Allah'ım rezil oldum.
Oğlum.
Ya bütün masalar bize bakıyor. Git şunu al gel Barış Allah aşkına. Hep sen başlatıyorsun.
Sana, sana ne?
Şerefsizim sen başlatıyorsun. Şu aptal aptal hareketleri
Sana ne?
Barış bak yapma gerçekten
bırak, ciddiyim.
Sana ne?
ya.
Sana ne?
Barış yeter Barış. Bokunu çıkarma ama abi kanka.
Rahman beni eve bırak kanka. Bak gel ciddiyim, beni eve bırak. Gıcık kaptım, kalkıp gidiyor ya.
Ya ne diyorsun?